Öncelikle kamera kablosunu soyuyoruz. Şöyle bir 10 santim kadar soymamız idealdir. Dışarısındaki folyoyu böyle çıkartıyoruz. Bunu ister eksi volta yani güç kaynağına çıkacak olan V eksi yazan yere bağlayabiliriz ya da bunu buradan kopartabiliriz. Çünkü şuradaki şilt kısmı zaten buna temas etmektedir. Şöyle çekerek kopartıyoruz. Buradaki şildi ise bakın şöyle çok az geriye alıyoruz, kesmiyoruz. Şöyle saçaklarını ayırıp içerisinden diğer kabloyu şöyle çıkartıyoruz. Bakın bu şekilde çıkartıyoruz. Şöyle içinden çıkarttık. Bakın kablomuz bir bütün olarak çıktı. Bunu ise şöyle kıvırma işlemini yapıyoruz. Görüntü kablosu içerisinde de harici olarak alüminyum folyo vardır. Bunlar paraziti engellemek için yapılmıştır. Ne için paraziti engelliyor? Bunlardaki parazit normalde yanından şebeke gerilim geçtiği zaman akımlı bir kablo geçtiğinde buralara bir parazit oluşturabiliyor. Görüntü böyle cimil cimil yani karıncalaşmış gibi görüntü çıkartıyor. Bu nedenle bunlar buraya konulmaktadır. Bunu da ister bu kabloyla vurabilirsiniz ya da kopartabilirsiniz. Çünkü buradaki şilt kısmı zaten bunlara temas etmektedir. Kablo içerisinde görmüş olduğunuz gibi beyaz renkte içerisinde bakır var ve sarı ve yeşil kablomuz çıkmıştır. Normal şartlarda kablonun markalarına göre buradaki renkler değişir. Standardı kırmızı ve siyahtır. Kırmızı artı olur, siyah ise eksi olmaktadır. Burada ise istediğiniz rengi artı ve eksi yapabilirsiniz. Koyu renk olduğundan dolayı biz bunu artı yapacağız. Açık renk olduğundan dolayı bunu eksi volt yapacağız. Sarıyı eksi, yeşili ise artı yapacağız. Bu şilde ise eksi vereceğiz. Çünkü niye? Biz eksi volt veriyoruz, 0 volt veriyoruz ki buradaki paraziti engellemesini sağlamak amacıyla yapıyoruz. Buraya ise görüntü kablosunu bağlıyoruz. Bu şekilde hazır soketimiz olduğundan dolayı bakın şöyle iki tane kırmızı, iki tane siyah, bir tane sarı var. Şu şekilde göstereyim. Şimdi bunlar tam sırasıyla belli değil ama bir kırmızı, bir siyah kablo, şöyle göstereyim. Bir kırmızı, bir siyah kablo sadece şuradaki güç soketinden gelmektedir. Bir kırmızı ve bir siyah kablo ise buradaki görüntü kısmından gelmekte. Sarı ise sadece şu ortada çivi olarak gözüken kısım görüntüdür. Yani görüntüden geliyor. Sarı görüntü, artı ve eksi ise kırmızı ve siyah yapacağız. Kırmızılar artıdır, siyahlar eksidir. Bunu videonun başında sizlere söyledim. Burada ise ne yapıyorduk? Biz normalde yeşil rengimiz koyuydu. Bunu artı yapacaktık. Kablomuzu soyuyoruz.
Buradaki işlemi geçici yapacağımdan dolayı sadece şu anda burma işlemini gerçekleştireceğim. Normalde siz burada klemens kullanabilirsiniz, lehim kullanabilirsiniz ya da güzelce burma işlemini yaptıktan sonra burayı izole bant ile bantlayabilir ya da makron geçirebilirsiniz. Ben normalde uygulama videosunu çektiğim zaman, yani montajını, yerinde montajını yapacağım. Orada lehim kullanacağım. Sağlıklı olması için lehim hiçbir zaman oksitlenme sağlamaz. Çünkü kameralar dışarıdadır. Ufak da olsa nem ve su gelebilir. Buralarda oksitlenmeler oluşabilir. Ama normalde bakın iki tane kırmızı kablomuz var. Biz de bunu artı yapıyorduk. Bunu bu şekilde getiriyoruz. Güzelce vuruyoruz. Bakın güzelce vurduk. Elimizle vurduk. Çünkü tetere kablo. Daha sonra karga burun ya da pense ile güzelce çevirebiliyoruz. Bakın şöyle çevireceğiz. Hiçbir boşluk kalmayacak. Yani ark yapma şekilde çeviriyoruz. Basittir. İnce kablo olduğu için bakın bu şekilde güzelce vuruldu. Fazlalığını şuradan kesebilirsiniz. Burası fazlalık kısmı. Bu şekilde ucunu tekrar pense ya da karga burun vasıtasıyla şöyle düzeltebilirsiniz. En son ister buraya klemens kullanın, ister lehim yapın, ister bu şekilde makron ya da bantla izole edebilirsiniz. Şu şekilde de kıvırarak biraz daha sağlıklı yöntemi yapmış olursunuz. Bakın böyle biraz daha kıvırdık. Bu şekilde düzgün bir şekilde ekimizi oluşturduk. Şimdi ise eksi ucumuzu bağlayacağız. Eksi ucumuz neydi? Bizim normalde buradaki soketten gelen iki tane siyah kablomuzdu. Şimdi bunları soyuyorum. İki tane siyah kabloyu soyduk. Kamera kablosundan gelen sarı kablomuz neydi bizim? Eksi ucumuzdu. Bunu da eksi olan kısma bağlıyorum. Normalde markaya göre değişiyordu. Burada eğer siyah olsaydı siyahla siyah, kırmızı kırmızı bağlayacaktık. Burada eksi ve artıyı kendimiz belirliyoruz. Buradan gelen eksi ucumuzu buradaki siyah kablolarımıza bağlıyoruz. Tekrar yine el ile şu şekilde göstereyim. Bütün dış üzerisi, yani siyah ve sarı kısımları bir olacak şekilde şöyle ayarlıyoruz. Tutuyoruz ve güzelce burma işlemini gerçekleştiriyoruz. Elle yaptık. Daha sonra pensiyle vuruyoruz. Ucunda fazlalığı var ise fazlalığını alıyoruz. Yok ise şu şekilde kıvırarak çok az bir sıkıyoruz. Burada ister lehim yapın, isterseniz dediğim gibi izole edebilirsiniz artık. Daha sonradan bakın bizim şu ucumuz eksiydi. Bunu buradan makaron geçirip ısıtabiliyoruz ya da bantlıyoruz. Bunu da şu şekilde eksi ucumuza bağlıyoruz. Şimdi önce burasını bantlayayım. Çünkü artı uca temas etmesin ve çıplak kalmaması için. Daha sonra bu şekilde eksi ucumuza bağlıyoruz. Bunu çünkü şu anda atladık. Şimdi şildi güzelce bantlayacağız. Şöyle önce geriden başlıyoruz ki hiçbir saçağı bağımsız kalmasın.
Bunu makaron ile de yapabilirsiniz ama herkesin de makaron olmadığından dolayı ben bu şekilde sizlere bantlı yöntemi gösteriyorum. Şöyle yaptık. Daha sonra ne yapıyorduk? Bizim eksi burasıydı. Kıvırdığımız noktayı alıyoruz. Shield dediğimiz kısmı bu şekilde eksiye doluyoruz. Daha sonra penseyle güzelce vuruyoruz ki gevşekliği kalmasın. Yine aynı yöntem. Şöyle çift kıvırıyoruz. Şimdi bant ile izole ediyoruz. Şöyle biraz geriden bantlıyoruz. Şöyle sıkı olacak şekilde bantlama işlemini yapıyoruz. Sıcaktan bandımız biraz erimiş. O yüzden elimize yapışıyor. Şöyle bunu da izole edelim. Şöyle izolemizi ettik. Şimdi geriye ne kaldı? Buradaki beyaz kablomuz ve sarı kablomuz kaldı. Bunlar ise görüntü kablosudur. Şu şöyle ikisinin arasında kalmaması için. Tamam. Şimdi bunun ucundan soyuyoruz. Bunun ucundan soyuyoruz. Bunları birbirine bağlıyoruz. Bunlar artık bizim görüntü kablomuzdur. Bu şekilde tekrar burma işlemini yapıyoruz. Pense ile vuruyoruz. Ve bu şekilde terse kıvırarak izole ediyoruz. Bant sıcaktan yapış yapış olmuş. Şöyle izolemizi ettik. Bunu komple de bantlayabilirsiniz. Çünkü kutu içerisinde olduğundan dolayı bantlamaya da bilirsiniz. Şimdi burası çift taraflı kısmı bağladık. Sırada işte kablonun karşı tarafı var. Bunu da bağlantısını yapıyoruz. Kablomuzun şu şekilde hemen bir karış yani 20 santim kadar gerisinden kablomuzu şu şekilde soyuyoruz. Çok az aralıyoruz ama çok az. Şu aradaki şöyle çevirince bakın kablo çıkıyor. Bu kabloları geri çekiyoruz. Şöyle tornavida vasıtasıyla kablo çekiyoruz. Parmak girince şöyle kabloyu komple çıkartıyoruz. Daha sonra burasını şöyle çevirerek dış üzeriyi yerine takıyoruz. Bakın bu şekilde bağlı. Burayı isterseniz üzerine bantıyla bağlayabilirsiniz. Daha sonra uç kısmını şöyle açıyoruz.
Dış folyoyu kopartıyoruz. Şuradaki şildi yine aynı şekilde kablo içerisinden geçecekmiş gibi şöyle dışarı çıkartıyoruz. Şöyle burma işlemini yapıyoruz. Folyomuzu açıyoruz. Bunu da kopartabiliriz ya da buradaki kabloyu da şilde de dolama işlemi yapabiliriz. Ama biz kopartıyoruz. Buradaki kabloda sarı kablomuz görüntü. Yani bizim buna bağlanacak kablomuz, bu ise eksidir. Bizim burası kısa olduğundan dolayı bunu şöyle biraz geriden soyuyoruz. Sarı kablomuzu şöyle ucunu açıyoruz. Bunun da ucunu açıyoruz. Birbirlerine doluyoruz. Yani bağlantı yapıyoruz. Pense ile sıkı bir bağlantı yapıyorum. Ben bunu yerine montaj yapacağım zaman şu an size geçici bağlantıyı gösteriyorum. Montaj yapacağım zaman lehim ile yapacağımdan dolayı bunun da videosunu sizlere göstereceğim. Şu şekilde bant ile izole ediyoruz. Bu ise eksiye gelecek. Eksiye geleceği için bu da eksiye gelecek. Biz şimdi şildimizi izolesini yapıyoruz. Şöyle. Bunun da ucunu açıyoruz. Bunları birbirine şöyle doluyoruz. Burası eksiye gelecek. Bunlar ise bizim yeşile artı, sarı ise eksi yapmıştık. Bunu da eksi uca bağlıyoruz. Şöyle kenara koyuyorum ve güç kaynağımızı şöyle kutusundan çıkartıyorum. Güç kaynağımız 21 amperliktir. Çünkü 10 tane kamera kullanacağız. 10 tane kameraya eşdeğer bir güç kaynağıdır. L, N yazan yere faz nötrü, buraya toprağa, 3'er tane de V eksi, 3'er tane V artı ucumuz mevcuttur. Şöyle fişli kablomuz mevcuttur. Bu fişli kablomuzu şimdi kahverengi ucunu L yazan yere bağlıyoruz. L yazan yere bağladık. Mavi kablomuzu N yazan yere bağlıyoruz. Burası ise toprak. Buraya ise toprağımızı bağlıyoruz. Aynı zamanda zaten bizim burada belirtmiş, buradan bağlantı yapıyoruz. Daha sonra sarıyla yeşil kablolarımızın uçlarını açıyoruz.
Birkaç tane kamera geldiği zaman bütün kabloları artıları artıya, eksileri eksi olacak şekilde vurarak tek noktada giriş yapabiliriz. Böyle tek tek de giriş yapabiliriz. Şöyle kablo ucunu buraya da kıvırıyorum. Şimdi bu bizim eksi ucumuzdu. Eksiye bakıyoruz. Bizim şurası eksi. Şu 3 tane olan yer eksi, eksiye bağladık. Yeşil olan artıydı. Bunu da geliyoruz buradaki artı noktasına bağlıyoruz. Yani kameramıza artı ve eksimizi veriyoruz. Burası ise görüntüydü. Bu ise eksi ucumuzdu. Bunu da buradaki eksi ucumuzu kullanıyoruz. Ya da çok fazla olduğundan dolayı şu şekilde bakıyoruz. Yani diğer kablomuz da geliyor. Aynı noktalara bu şekilde birlikte bağlayabiliyoruz. Bunu ise görüntü aktarımı için V1 nerede? Birden başladığımız için bunu da böyle yerine takıyoruz. Şu şekilde soket çeviriyoruz ve bu şekilde bağlantı bitiyor.